Codebeamer'da yeni bir proje yaratmak oldukça kolay. Bunun için yapmamız gereken proje tabına gelmek veya direkt buradan yeni bir proje seçmek. Proje tabına gittiğimizde öncelikle aktif olan tüm projeleri ve nerelere bağlanacağımızı görebiliriz. Bunun için bir kullanıcı adı ve şifresiyle giriş yapmamız gerekiyor. Öncelikle Mete kullanıcısıyla girelim. Kendisi henüz sadece bir projenin içinde. Dolayısıyla bu proje henüz bir kategorize edilmiş halde değil. Projeye basıp projenin içine girebilir ve projeyle ilgili detayları görebilir. Gördüğünüz gibi oldukça ufak bir proje. Sadece bir tracker var içinde. Daha sonraki bir videoda trackerlarla ilgili detaylı bilgi vereceğiz. Ama biz öncelikle bir yeni proje yaratalım. Burada yapmamız gereken artı ikonuna basarak yeni bir proje sayfasına gelmek. Burada elimizde bir template varsa bu template'i sistem üzerinden veya bir attachment ekleyerek ekleyebiliriz ki özellikle PTC Codebeamer çözümünün sahip olduğu ASPICE gibi template'leri de bu şekilde ekleyebiliyoruz. Demo projelerinden Agile ve Scrum opsiyonu seçip ilerle diyoruz. Buradan sonra bize bir isim girmemizi ekliyor. Mete Agile Project diyelim. Buna bir kısa yol veya bir kısa isim vermemizi istiyor. Bunu da verdikten veya verilmiş olanı kabul ettikten sonra finish dediğimizde projemiz arka planda bizim için otomatikman yaratılıyor. Proje yaratmak sadece bir container oluşturmak, yani bilgilerin bağlı olacağı havuzu oluşturmakla alakalı. Daha sonrasında tabii ki bu projenin içinde projenin wiki sayfalarını, projenin detaylı trackerlarını ki bazı default trackerlar geliyor mesela gördüğünüz gibi ama daha detaylı trackerları yaratmayı, eğer bir yazılımla entegre etmek istiyorsak Git, GitHub vesaire ile SCM bağlantılarını yapmamız gerekmekte ve bu proje özelinde bir administratif anlamda, yani kullanıcıları ve projenin ayarlarını yapmak için de diğer sayfalara gitmemiz gerekmekte.